Herkese merhaba, ben fizyoterapist Zeynep. Bugün sizlere omuz egzersizlerini göstereceğim. Sıfırdan 180 dereceye kadar omzumuzu nasıl açabiliriz? Bununla alakalı aşama aşama size omuz egzersizlerini göstereceğim. Evinizde çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Faydası olması dileğiyle.
Birinci egzersizimiz çarşaf yardımıyla omzumuzu açabildiğimiz yere kadar açmak. Sıkıntılı omzum sağ omzum olacak şekilde pozisyonladım. Sol elimle sağ omzumun ağrı sınırında aşama aşama yukarıya doğru hareket ettiriyorum. Sonra aşağıya doğru bırakıyorum. Tekrardan çıkabileceği yere kadar hareket ettirip aşağıya doğru bırakacağım. Bu egzersizi yaparken evde bir boru desteğiyle ya da kapı kulpundan destek alıp yapabilirsiniz. Burada amacımız aşama aşama omuz eklemini açmak. Omuz ekleminiz açılmaya ne kadar izin veriyorsa ağrı sınırında yavaş yavaş yapabilirsiniz. İkinci egzersizimiz havluyla kaydırma egzersizi. Sorunun hangi omzumuzda olduğunun bir önemi yok. Sağlam elimize destek vererek kaydırırsak diğer omzumuz da zaten onunla birlikte hareketi yapacaktır. Hareketi omzumuzun açılabildiği yere kadar gidip 10 saniye bekleyip tekrardan geriye geleceğiz. Her seferinde dozu biraz daha artıracağız. Üçüncü egzersizimiz kolumuzla su şişesini sallama egzersizi. Küçük bir su şişesine su doldurup yavaş yavaş kolumuzu yer çekiminin etkisiyle ilk önce öne arkaya, daha sonra sağa sola Sonra kolumuzla çember çizerek egzersizi tamamlayabiliriz. Siz de bu pozisyonda egzersizi yaparken fark edeceksiniz. Yer çekiminin etkisiyle hareketleri kolayca yapacaksınız ve hareketlerin sonunda omzunuzun açıldığını fark edeceksiniz. Zaman sonra su şişesi size daha hafif gelmeye başladıysa, varsa dumbbell kullanabilirsiniz ya da su şişesinin içerisine taş doldurarak ağırlığı bir doz daha artırabilirsiniz. Dördüncü egzersizimiz. Eğer omzunuz bu pozisyona kadar açıldıysa bu egzersizi yapın. Eğer açılmadıysa diğer egzersizleri omzunuz belli bir seviyeye gelene kadar tekrarları artırarak yapabilirsiniz. Yatağın kenarına ya da bir sehpadan destek alarak iki kolumuzu uzatarak omuz eklemimizi gelebileceği yere kadar getirip 10 saniye boyunca gereceğiz. Sonra tekrardan hareketi tekrarlayacağız. Bir diğer egzersizimiz 5. egzersiz. Dirseğimiz bükülü bir pozisyonda vücudumuzun ağırlığıyla birlikte aşağıya doğru omzumuzu ağrı sınırında gereceğiz. Dayanabileceğimiz yere kadar. Çok fazla ağrı varsa yapmayın. Ancak ağrı yoksa biraz zorlayabiliriz. Bu egzersizlerden hangisi size uygun ve kolay geliyorsa onu yapabilirsiniz.
Egzersizi yaparken egzersizin ritmine, tekrar sayısına uyarak istikrarlı bir şekilde yaparsanız faydasını görürsünüz.
Bana destek olmak istiyorsanız kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz.